Baba.
Merhaba çocuklar. Merhaba arkadaşlar. Ayaz ve Doğu'ya bir sürprizimiz var. Doğu gelsene, nereye gittin?
Uçak.
Kargocu getirdi sürprizi. Şimdi bu sürpriz açılacak ama aa, beraber açın. Doğu çok üzülür. Bak Doğu kargocu getirdi. Babana verelim, baban açsın. Acaba içinden ne çıkacak arkadaşlar?
Dur bakayım bir dakika sorayım. İçinden ne çıkar sence?
Excavator.
İçinden ne çıkar sence?
Oh yeah.
Ne var içinde çekin?
C C.
Keççe mi? Eks.
Doğu içinde ne var?
C C.
Cipci.
Çeçe.
<laughs> Kepçe.
Aa, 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 aa.
Aa, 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 ne varmış, ne varmış, ne varmış.
Vay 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 vay.
Vay vay, açıyoruz, açıyoruz arkadaş.
Vay.
Vay, bir bak, göster Ayaz, göster. Doğu göster bir Doğu bakayım. Vay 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 arkadaşlar, tekerine bakın.
Ekskavatör kepçe.
Ekskavatör.
Bana da ver Doğu.
Doğu bakalım, ekskavatöre bakın.
Hmm.
Doğu bana da ver.
Doğu bir sürelim, hadi gelin.
Benim. Ya ben de ben de.
Hadi, hadi halının üstünde sür biraz Doğu.
Bir tane şey çamur bir şey falan koyun.
Halı. Oo,
Bum adamım bum
Dur dur.
ekskavatörümüze bakın.
at. Ya bana da. Adamım bum vermiyor.
Dur.
Aa, Doğu bir de abi bakabilir mi?
At bum adamım bum at.
Doğu bir de abi bak. Kum mu atacaksın?
Gel.
Bum ab.
<laughs>
Gel tamam gel gel.
Bum at.
Koy buraya.
Bum, bum atacakmış.
Koy. Gel.
Bum bum.
Gel. Gel.
Ya bana.
Oyuncakları git, küçük arabaları falan şey yapalım.
Hmm. Hmm.
Ha, aldı evet. Bir dakika, bunlar gidiyor mu?
Ekskavatör bana vermiyor da bana.
Heh.
Evet.
Hmm.
Rengi de çok güzel arkadaşlar.
Bum adamım bum. Bum adamım.
Kum.
Bum bum adamım. Bum at. Bum adamım.
Dışarı, yarın dışarı gideriz, kum atarsın. Şimdi yağmur yağacak dışarıda.
Yağmur var, hep ıslaktır.
Atamayız.
Onun şey var mı?
Çamur olur. Çamur olur.
Koyma.
Aa!
Şurası dönüyor mu? Ver bakayım.
Bum adam.
Bir, <laughs> kimseye vermiyor ki Doğu.
Ay dozer.
Doğu ki.
Ne?
Hmm.
Adamım. Aya aya. Ya bana vermiyor.
Bırak seni.
Abisi tamam verecek sana. Bir dakika.
Hmm.
Doğu.
Dönüyor mu o? Gidiyor mu?
Hop.
Abisi biz verse. Doğu bir abiye versene.
Bak. Mam. Dada.
Doğu bir <laughs> Doğu bir abiye ver.
Aya.
Doğu.
Bana da ver.
Dur başka bir şey alalım. Dur.
Ha, başka bir şey alalım.
Dur.
Abi.
Küçük bir şey.
Kamyon.
Getir bir bakayım. Doğu getir bir arkadaşlara göstereyim. Getir Doğu getir. Doğu aldı kaçtı. Getir.
Ne?
Yo yo am.
Kamyon mu alacaksın?
Yo yo am.
Kamyon mu alsın baba bir de?
Baba.
Ekskavatör kepçe aldı ya, çok güzel.
Ba.
Vay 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 vay. Vay vay.
Ayo.
Ha?
Ayo uçudim. Ayo.
O büyük olur, o büyük olur, olmaz.
Ayo bu.
Özlem şey nerede?
Büyük.
Hayatın şunu.
Oo, bir dakika ya, bunun ama tekeri gitmiyor galiba.
Büyük.
Ha?
Bak bak nasıl?
Bak abi de Doğu, abi de.
Getir bak nasıl yapacağız. Getir Doğu.
Doğu.
Getir.
Doğu. Ay arkadaşlar kepçe. Evet, alalım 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 alalım.
Hmm. Şöyle yapalım.
Hmm.
Hmm.
Evet, evet, dolduralım onu.
Bıraktık.
Evet. <laughs> Doğu'ya ilk kez oyuncak aldık değil mi? Doğu'ya ilk kez.
İlk kez mi?
İlk kez.
Tabancası falan.
Aa evet, yok ilk kez değil ya, daha önce.
İkinci kez.
Tabanca aldık, harika kanatlar aldık, aldık. İki...
Ye ye am ye am ye am ye am.
Ha? Efendim?
Jet mi almak istiyorsun?
E, senin de var anneciğim.
Ye am.
Jet istiyorum desen o.
Ye ye ye.
Jetin var ya senin.
Abin sayesinde bütün oyuncakları.
Doğu. Doğu abi de buraya biniyor değil mi? Abi de buraya oturuyor.
Peki eskiden bir kepçe vardı, o nerede?
O.
O nerede? Tatilde kayboldu kum şey yaparken.
Ha, bir sürü kepçelerin gitti orada ya.
Evet. Hepsi tatilde kay. Yine alırız orada.
Yine alırım ben sana yine.
Gitmeden, tatile gitmeden alırız, tamam mı?
Tamam. Kepçeyle şey mi istiyorsun?
Havuz kepçesi alırız.
Takım mı istiyorsun? Tamam.
Bu şimdi ekskavatör.
Hayır, takım istemiyorum.
Aç da hadi şey dolduralım Doğu.
Hmm.
Kuyuya şey, Ayaz gel bir bak sen de anneciğim.
At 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 dök dök. Hmm.
Aa, ama Doğu abi gitti ya. Doğu abi gitti.
Hmm.
Yo yo am yo yo.
Kamyon da al.
Tam kamyon da alacağım.
Hmm. Öt.
Kamyon da alsın mı baba?
Oley.
Baba kamyon da alsın mı?
Yo yo am yo yo e e yo
Heh.
Ne istiyorsun söyle.
yo yo yo.
Kamyon başka.
Ye.
Jet başka.
He. Bob.
Top başka.
Bob.
Başka.
Hmm.
Uçak.
Arası Mimi.
Ne? Minibüs. Oo!
Oo, tam tam şey kamyonu geldi.
Bunun şeyi nerede? Bunun şeyleri nerede Özlem?
Vay vay. Vay vay oradadır.
Dur bulayım.
Vay vay vay. Tam böyle ekskavatörün.
Bu da traktör oldu artık.
Evet.
Bu asfalt düzeltme aracıydı.
Aa Ayaz, biz dün asfalt düzeltme aracı gördük Doğu'yla, biliyor musun?
Evet.
Sen, ama sen yoktun onu. Ben sana onun videosunu gönderirim, tamam mı annem?
Tamam.
Ay Doğu bir bakayım ya.
Forklift.
Doğu'nun şu şeyine bakın, ekskavatörüne bakın arkadaşlar.
Forklift. Bakın benim forklift'ime.
Ha?
Kamyona bu oluyor mu?
Forklift.
O ma şu küçüğün herhalde.
Şu küçüğü.
Tamam
Hı hı.
Ben takacağım.
buna tak oğlum onu sen.
Tamam tamam.
Evet, Ayaz taksın onu.
Bak öbür taraf.
Dön dön.
Evet, diğer için.
Ay Doğu'nun şu güzel ekskavatöre bir baktırmadı. Doğu elinden bırakmıyor. <laughs> Çok sevindi ya. Doğu, bu bir ekskavatör benim olsun mu? Benim olsun mu? Benim olsun.
Bu bak.
Ha?
Bak. Ki ki acımı.
Tam bu kamyonun içine şey atsın.
Ha evet, kamyonumuz da var arkadaşlar bizim böyle çok güzel.
Bunun içine atsın.
Evet.
Kepçenin şeye gitmiş zaten.
Ama bu kamyonla kazıyor, alıp atmıyor ki bu, alıp da atıyor mu?
Evet, öyle de alıp alıp atsın işte onları.
Hı? A, Doğu ama öyle al. <laughs> Anneciğim nasıl alacaksın? Doğu.
Bum.
Doğu. Te <laughs> Tamam. Ama öyle. Ya birazcık daha büyük olsaydı keşke. Biraz küçükmüş değil mi anne? Aa bak bak tekerleri dönüyor.
Ne yok?
Teker bak sür, tekerleri dönüyor dönüyor.
Takamıyorum.
Tekerleri dönüyor annem.
At bunları da içine at.
Tekerleri. Babası bir göster ama kaldırıp atıyor. Kaldırmadan atacak.
Tamam. Hmm, bunu mu atacağız?
Ayaz taktın mı annem onu?
Hayır takamıyorum.
Hmm. Şurayı koy yere, koy yere, yere koy, yere koy bunu. Yere koy, yere koy.
Ama boyu yetişmez ona.
Yetişir. Hmm, bıraksın, bırak. Hmm. Ha küçük kamyonu getir. Hmm.
Evet.
Şimdi bunu al.
Evet.
Cu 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 cu.
Hmm.
Cu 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 cu.
Evet aldık onu.
O düştü, yeniden alalım.
Aldık. Şimdi kamyonumuzu dolduracağız.
Ya yapamıyorum. Cu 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 cu.
Evet.
Cu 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 cu.
Hmm, aa döndü böyle.
Oo nasıl dönüyor arkadaşlar? Bakın bakın.
Tam ekskavatör mü?
Tam ekskavatör. Doğu bak bak nasıl döndü.
Bunu.
Ha?
Taktım.
Aa bravo Ayaz gel.
Aferin. Ona ha ona doldurun.
Aferin.
Hadi o kamyonu doldurun hadi.
Getir. Hadi bun, bunları.
Hayır, damperli kamyon.
O damperli kamyon mu?
Ayaz tam tamperli kamyonu getir.
Bu da, bu damperli mi?
Evet.
Getir Ayaz tamperli.
Bu da damperli.
Ha. Şu sarı da damperli mi?
Evet.
Hmm, getir şunu da.
Anladım, damperli kamyonmuş arkadaşlar bu.
Cu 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 cu. Ben bir şey daha getireceğim.
Hmm.
Tamam getir hadi.
Cu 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 cu. Cu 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 cu.
Hmm.
Evet doldurun Doğu'yla onları.
Cu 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 cu.
Hmm.
Kamyonu.
Cu cu cu.
Evet.
Cu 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 cu.
Hmm.
Evet. Doldurun doldurun doldurun.
Cu cu.
Hmm.
Cu cu
Evet.
Dolamadık yine de.
cu cu.
Evet Doğu ekskavatörü çok sevdiği için Doğu'ya ekskavatör aldık.
Hmm. Çok güzel kullanıyor. Şimdi ben bunu Doğu, ben bunu çöpe atıp geliyorum, tamam mı? Hmm.
Hayır, bir yere boşalt gel onu sen.
Tamam işte şeye gidiyorum.
Bir şey getirdim.
Harfiyat alanına gidiyorum.
Ha.
Boşalt.
Bir şey, beyaz bir şey getirdim.
O tanker geldi.
Oo tanker de geldi.
Doğu buraya. Özlem burası nasıl?
Benzin tankeri.
Güzel.
Döküyorum buraya.
Dökün.
Benzin kamyonu. Hayır, benzin kamyonu. Yakıt kamyonu.
Hmm.
Evet. Bu zaten tam dökmek.
Hayır.
Benzin kamyonu mu?
Aa, benzin tankeri evet.
Evet.
Doğru, benzin tankeri anne.
Hayır, benzin kamyonu. Kamyon.
Ha, benzin kamyonu, tamam anneciğim.
Çu çu çu. Benzin. Yakıt tankeri. Hayır, yakıt.
Evet, koydun mu anne?
Hayır, yakıt tankeri, yakıt.
Hı.
Yakıt tankeri baba. Baba, yakıt tankeri.
Şimdi götürüyorum ha. Ha, evet.
Yakıt tankeri, tamam anneciğim, yakıt tankeri. Evet, dök.
Ha. Sıra bende.
Balyoz. Bak, bunun adı ne?
Ben yapacağım.
Ha?
Bunu.
Ne?
Bunu.
Ne anne?
Biliyor musun?
Çekiç mi?
Evet ama ama çok büyük bir şey.
Çok büyük bir çekiç mi?
Hı. Bunu yapışıyor.
Ba balyoz.
Hayır, balyoz. Balyoz.
Tamam.
Evet doğru baba. Bal, balyoz.
Babam bildi. Ay ay, Doğu'nun şeyine bakın.
Peki şu sesi severler mi?
Ekskavatörüne bakın.
Özlem. Şu, e, ismi neydi? Şu ses çıkartma şeyleri ne diyorlardı?
Ekska... Bilmiyorum. Ekskavatör. Ekskavatörüne bakın. Babası da pat pat.
Patlatma. Pat pat.
Pat pat patıyor.
Bak hayat. Bak. Hazır mısınız?
Pat pat.
Pat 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 pat.
Ben söyledim. Pat pat. Pat pat.
Doğu sen de patlat hadi.
Pat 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 pat.
Abiye versene birazcık o ekskavatörü Doğu.
Pat pat. Bildin mi ben pat patı?
Bildim pat pattı.
Ne ha? Doğu şu ekskavatörü bir elime alayım ne olur.
Ayaz senin bilmediğin bir şey var mı?
Oo!
Çocuğu. Az önce bir şey görmüştük hani.
doksan, yüz seksen.
Dün, dün bir şey görmüştük. Çocuğu.
Ha.
yüz seksen derece dönüyor. Vay vay.
O traktör müydü?
Mam, baba.
Bir de bir şey var.
Böler miydi?
Görer.
Mark.
Vay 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 vay.
Hmm, hmm.
Vay.
Tabletimde görer miydi?
Vay.
Görer.
Cucu.
Hmm, dök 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 dök.
Dök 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 kamyonu.
Hmm.
Dök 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 dök.
Yeniden koyalım. Bu. Hmm.
Dök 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 dök.
Hop. Hop.
Çu çu çu.
Hı?
Çu çu.
Hmm.
Ha. Arkadaşlar işte e, ekskavatörümüz bu şekilde. Doğu çok sevindi, çok mutlu oldu ekskavatöre. Şimdi e, ekskavatörle oynayacak. Bugün devam edecek. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Tamam.